Hoş geldiniz arkadaşlar. Hesabımıza karakterleri almaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, Willow geldi. Willow arkadaşlara eklendi. Gördüğünüz gibi hemen Willow altı gün sonra geliyor. Mükemmel bir karakter gerçekten. Haydi bakalım. Onun için de arkadaşlar hesap hazır. Şimdi bu hesaba karakterleri alacağız. Hemen bakalım. Hemen evet Gray, başlayalım Gray'le. Evet arkadaşlar, hemen ödülleri alalım. Hızlı bir şekilde ödülleri alıyoruz. Önceki sezonda pesimiz var arkadaşlar. Şimdi birazdan bunları da alacağız. Hemen almaya başlayalım ödülleri. Önce gelen dükkanında evet kostü, rozetler var, onları alalım. Köpek balığı, Colt, Rico aldık. Hemen buradaki ücretsiz ödülümüzü de alalım arkadaşlar. Willow için evet arkadaşlar, işte bu saf gümüş Spike'ın altından alacağız şimdi birazdan. Haydi bakalım. Alalım onu. Hemen Spike geliyor. İşte bu Spike. Evet, saf gümüş Spike'ı da aldık. Bir de Piper var arkadaşlar. beş yüz pembe Piper, beş yüz yıldız puanla da pembe Piper'ı aldık arkadaşlar. Şimdi diğer karakterleri almaya devam ediyoruz. Haydi bakalım, izlemeye devam edelim. Jet, Nita, Jel Nita'cık geldi. Evet arkadaşlar, abone olalım videolarımıza. Bildirimleri açalım arkadaşlar. Like da atmayı unutmayın. Aşağıdaki like butonuna tıklamayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten haydi bakalım. Grey'i alacağız birazdan. Grey geliyor. Willow içinde arkadaşlar. Hesabımız hazır. Willow gelir gelmez hemen alacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir karakter. Haydi bakalım. Şimdi burada hangi karakterleri alacağız? Bakalım, önce Grey'i alacağız. Grey'e çok az kaldı. Evet, devam ediyoruz. Evet, burada hemen kredileri topladık. Az kaldı rozetlerimizde. Evet, Barley, Surge, Tara. Çok güzel Surge'den Tara'nın. Evet, hemen buradan devam. Kromlara, kromaları da topluyoruz. Altınları, bütün süper güç ödülleri. Haydi bakalım. Evet arkadaşlar, bir doksan beş daha ile geliyor. İşte bu. Gray gizemli, beşinci gizemli Gray'i elde ettik. Şimdi sırada Emz arkadaşlar. Evet, Emz için haydi bakalım. Emz'i de alalım. Hızlı bir şekilde açıyoruz. Kromalara bakalım, hangi kromatiği alacağız kromalarla. Evet arkadaşlar, burada birazdan Mandy'yi de alacağız kromatiklerden gerçekten. Hızlanıyoruz şimdi. Bu sezonda biriktirdik arkadaşlar. Evet, Pes'li gördüğünüz gibi karakterleri hesaplarımıza bomba bir şekilde alıyoruz. Atlamadan izleyelim arkadaşlar. Hesaplarımız gerçekten çok güzel oluyor artık. Karakterler gelmeye başlıyor. Haydi bakalım, devam. Altın aldık. Güç puanı. Evet, kroma var. Kromayı alacağız birazdan. Kromayı aldık. Bakalım kromalardan hangisini alacağız. Haydi bakalım.
Devam. Krediyi aldık. Emz için çok az kaldı. Emz de gelecek birazdan. Haydi bakalım, orada Mandy vardı sanki. Evet, Mandy de geliyor arkadaşlar hesabımıza. Kromatik Mandy'yi de alıyoruz. Bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Bir sonraki hesaplarımıza R T'yi alacağız. R T gelecek. Evet, bundan sonra bizi izlemeye devam edin arkadaşlar. Gerçekten kırk kroma da geldi. Krediyi de aldık. Emze verdik. Haydi bakalım, bir doksan beş daha. Bir kırk beş daha. Haydi, çok az kaldı artık. Evet, şu Emz'i de alalım bakalım sırada hangi karakterimiz var. Devam. Bakalım arkadaşlar. Evet, işte bu. Evet, bundan sonra alıyoruz. Kupa yolunda da var arkadaşlar. Bakalım kupa yolunda kaç kredimiz var. Oradan karakter gelecek mi? Evet, devam. Altın aldık. Sprey aldık. Güç puanını aldık. Rozet. Evet, işte bu. Birazdan Emz geliyor arkadaşlar. Emz geliyor. Evet, devam. Haydi be, Emz'i alıyoruz. İşte bu. Emz de geldi arkadaşlar. Destansı, sekizinci destansı. Emz'i de aldık. Evet, gizemli açıldı arkadaşlar. Bakalım hangi gizemliyi alalım? Mortis mi, mister P? Haydi mister P'yi alabilecek miyiz? Bakalım arkadaşlar. İkinci gizemli olacak. Gerçekten çok güzel. Devam. bin dokuz yüz kredi lazım bize arkadaşlar. bin dokuz yüz kredi. Hemen yükseltelim bunu. Bakalım kime verelim? Mendy'ye verelim. Mendy'yi maxlayabilecek miyiz? Seviye dokuz, on. Evet, on seviyede kaldı. on bir seviye yaptık. Evet, maxladık. Çok güzel. Devam. Hızlanıyoruz yine. Haydi bakalım. Bize kredi lazım. Kredi lazım bize. Haydi bakalım, devam. bir doksan beş kredi daha geldi. Evet, daha var arkadaşlar. Gerçekten devam. Evet, bu mister P'yi alabilecek miyiz? Evet, almak için zorlayacağız. Evet, buradaki çok güzel. Kromayı da aldık. Krediyi aldık. Evet. Devam. Birazdan kupa yoluna bakacağız orada. Bakalım orada kaç tane var? Evet, elmasımız da geliyor birazdan. Elması da aldık. Haydi bakalım, altını aldık. Evet, buradan krediyi de aldık. Haydi devam. Hızlanıyoruz arkadaşlar. Artık sonlara yaklaştık. Evet, kromayı da aldık. doksan beş daha. Evet, gelmeyecek mi ya? Lütfen, lütfen mister P'yi de alalım. Bu sezonda bakalım arkadaşlar. Evet. İşte buradan yirmi beş kredi daha geldi. Evet, hemen bakalım. Fang, Gus, Pam. Güzel, evet. Gus'ın güzelmiş. Evet. Magma Mandy de geldi arkadaşlar. Şimdi evet, bir kupa yoluna bakalım. Orada ne kadar kredimiz var? Var mı daha doğrusu? Evet, burada bir yüz yirmi var. elli de var herhalde. Bir al-, bakalım. Evet, devam. Bunları alalım arkadaşlar. Güç puanlarını, altını. yüz yirmi daha geldi. Evet.
elli daha geldi arkadaşlar. Şimdi bu sezona geçelim. Evet arkadaşlar, bakalım alabilecek miyiz? Bu sezonda haydi bakalım şu mister P'yi almak istiyorum. Gelecek mi? Lütfen, lütfen arkadaşlar, lütfen gelsin. Daha var arkadaşlar, kademelerimiz var. Haydi, çok az kaldı. Haydi bakalım. Lütfen istiyorum şu mister P'yi. Bir tane gizemli. Devam. Daha var arkadaşlar. Biriktirdim ben. kırk ikiye kadar gördüğünüz gibi. Gelecek mi? Gelecek mi arkadaşlar? Bir sonraki videoma kalacak. bin üç yüz doksan, bin dört yüz oldu. Hadi bakalım bin dört yüz. bin dört yüz seksen beş, bin beş yüze yakın. Hadi bakalım ya. R T, yukarıda R T'yi de görüyorsunuz arkadaşlar. bin beş yüz seksen, bin beş yüz seksen arkadaşlar. Lütfen ya, lütfen. bin altı yüz yetmiş beş, yapma be, yapma, yapma ya. Evet, bir doksan beş daha, bin yedi yüz yetmişte kaldık mı? Evet arkadaşlar ya. bin yedi yüz yetmişte kaldık ya. Olacak iş değil. Gerçekten bunu da hemen aldık. Olsun, bir sonraki videoya bırakacağız artık. Yani bu sezonda biriktirmiştim. Şimdi hemen bakalım. yirmi dört, e, bakalım alabilir miyiz? yirmi dörde neyse kalsın bu, sonra alırız. Evet, onu şeyde kullanalım arkadaşlar. Kromatiklere bakıyoruz. P E S'te kullanacağız. bin kırk. bin kırk arkadaşlar. İki tane kromatik gelecek. Hangilerini alalım? Bakın gördüğünüz gibi. Evet, Janet, Lola hepsini alabiliyoruz. İki taneyi. Evet arkadaşlar, şey açılmadığı için P E S artıyı alamıyoruz. Evet, ona dört bin beş yüz lazım. Evet, haydi bakalım hangisini alalım? Bakalım siz yorumlara belirtin arkadaşlar ne alacağımızı. Biz önce Buster'ı alıyoruz. Evet arkadaşlar, Buster'ı şimdi aldık. Buster da geldi. Evet, ikinci kroma bakalım hangisi. Evet, kimi alalım? Üçünden Janet mi, Lola mı, Sam mi? Evet. Siz yorumlara belirtin arkadaşlar. Biz ne alalım? Lola alalım. Lola. Evet. Lola mı, Sam? Sam alalım. Evet, Sam'i alıyoruz. Çok güzel. Sam'i aldık arkadaşlar. Bakalım çok güzel oldu. onuncu kromatik. Hesabımıza hemen girelim karakterlere, kaç tane aldık? Bakalım kırk dört karakterimiz oldu arkadaşlar. Evet, gerçekten çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi Emz, Gray, Surge, Sam, Buster, Mandy. Gerçekten altı karakter aldık. altı karakter. Çok güzeldi arkadaşlar. Surge'ü de aldık. Mükemmeldi. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olalım, bildirimleri açalım, like de atalım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.